Arkadaşlar hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber internetten en kolay şekilde para kazanma yöntemlerinden sizlere bahsedeceğiz arkadaşlar. Hatta bu video oldukça kanıtlı bir video olacak. Yani bu işlemin gerçekten işe yaradığına dair sizlere gerekli olan tüm kanıtları göstererek arkadaşlar videomuza başlayacağız. Bugün ekranda bir tane TikTok hesabının olduğunu görüyorsunuz. Burada niye bir tane TikTok hesabı var diye soracaksanız bunu videomuzun ilerleyen dakikalarında daha rahat anlayacaksınız. Hadi hızlı bir şekilde videomuza başlayalım. Bugün sizlerle beraber Hesap.com.tr sitesini kullanacağız. Bu sitede arkadaşlar tüm sosyal medya platformlarında ve aynı şekilde tüm oyun ve uygulamalarda bizlere hizmetler sunulmakta. Bizler de para kazanmak için aslında bu yöntemleri kullanacağız arkadaşlar ve bu yöntemi kullanarak binlerce insanlar site içerisinden tabii ki de para kazanmakta. Öncelikle kategoriler kısmına göz attığımızda bahsettiğim gibi tüm oyun ve uygulamalarda hizmetlerin olduğunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Sosyal medya kısmında da aynı şekilde tüm sosyal medya platformları bulunmakta. Bu sitede genel olarak sosyal medya hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz. Oyun ve uygulamalarda bulunan ilanları satın alabiliyorsunuz. Ya da arkadaşlar kendi oyun hesaplarınızı vesaire geliştirebiliyorsunuz tabii ki de. İşte Valorant VP'ler, PUBG Mobile, UC'ler tarzında birçok itemler bulunmakta. Bu şekilde kendi oyun hesaplarınızı geliştirebileceğiniz bir sistem. Bizler Hesap.com.tr sitesinin linklerini açıklamadaki linkler bölümüne koyacağız. Sizler de linke tıklayarak siteye ulaşabileceksiniz arkadaşlar. İlk olarak bizim yapmamız gereken şey tabii ki de ilan eklemek olacak arkadaşlar. Site içerisinde satış yapacağız. Bu yaptığımız satış sayesinde çok rahat bir şekilde para kazanacağız. Zaten birazdan detayları göstereceğim sizlere. İlan ekle butonuna tıkladığımızda burada dilediğimiz kategorilerden kurallara uyduğumuz takdirde istediğimiz gibi ilanlar ekleyebiliyoruz arkadaşlar. Ben mesela TikTok hesabıma geliyorum ve TikTok hesabımın satışını yapmak istiyorum. Örnek veriyorum. Hemen şöyle bir ekran görüntüsü alıyorum ve ben bu ekran görüntüsü artık Hesap.com.tr'de kullanacağım. Burada izlemem gereken şey sosyal medya, Instagram ve hesap kısımlarına geliyorum buradan. Tıkladım. Sonraki adım butonuna geldiğimde buradan istediğim gibi ürünümü düzenleyebiliyorum. Gerekli olan bu ekran görüntüsü almış olduğum resmimi de gelip buraya yükleyebiliyorum arkadaşlar. Yükledikten sonra sonraki adım kısmına tıklayıp site içerisinde reklam verme kısmına geliyorum. Buradan tüm kullanıcılardan daha hızlı bir şekilde ilanımın satılması için gerekli olan reklamlar alabilirsiniz arkadaşlar. Zorunda da değilsiniz. Sonraki adım kısmına tıkladığınızda kuralları okuduğunuz takdirde arkadaşlar ürününüzü site içerisine ekleyebiliyorsunuz tabii ki de. Satış yaptıktan sonra para kazanabiliyorsunuz. Sizin yaptığınız satışların tamamı genelde ilan pazarına çıkmakta arkadaşlar ve aynı şekilde koymuş olduğunuz kategoriye göre de yine çıkmakta. Mesela hesap kısmına koyacağımız için biz direkt burada bizim karşımıza çıkacaktır ve bu sayede arkadaşlar hemen hızlı bir şekilde aslında Instagram hesabımızın satışını gerçekleştirebileceğiz. Site içerisinde satış yapmak oldukça basit ve aynı şekilde mesajlaşma kısımları da bulunmakta. Yani ilanınızla alakalı sizlere sorular Biliyorlar. Sizler de bu sorulara karşılık olarak tabii ki de cevap verebiliyorsunuz. Ben mesela şöyle ilanlarım kısmına geleyim. Pasif ilanlarım kısmına geleyim. Bakın daha öncesinde bizler Instagram hesap satışı gerçekleşmiştik. Hatta şöyle arkadaşlar, ben size direkt para geçmişimi göstereyim. Bakın mesela site içerisinde para çek kısmına geldim. Hemen şöyle para çek butonu burada bulunmakta. Direkt kazanmış olduğum bakiyemi banka hesabıma veya Papara hesabıma çekebiliyorum tabii ki de. Biz de çektik zaten. Şöyle arkadaşlar, bizler başarılı bir şekilde onaylanan para taleplerimizi sizlere göstereyim. Mesela Papara hesabıma 5000 çekmişim. 332 TL çekmişim. 4000 TL çekmişim. 37 TL çekmişim. Hatta bakın burada toplam onaylanan tutarımızın 10.265 TL olduğunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani istediğimiz gibi site içerisinden para çekim talebi yapabiliyoruz. Bu şekilde güzel bir sistemleri bulunmakta. İstediğiniz gibi sosyal medya hesaplarınızı geliştirebilirsiniz ve geliştirdikten sonra hesap.com.tr sayesinde satışa sunabilirsiniz. Bakın bizler mesela bu hesabımızın tamamının takipçilerini vesaire beğeninin hepsini hesap.com.tr'den geliştirdik ve şimdi üstüne kar koyarak arkadaşlar site içerisinde satışa sunduk. Sizler de bu şekilde para kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Linkler zaten açıklamada bulunmakta. Sorunuz olacak olursa da bizlere Discord'dan sorabilirsiniz tabii ki de. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.